Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinin kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Yalı Çapkını dizisinin dün akşamki bölümü yine herkesi hayran bıraktı ve muhteşem görüntülerimizin devamı da yine her zamanki gibi geliyor. Sizler için muhteşem kareleri, göz alıcı görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Yalı Çapkını dizisinin Seyran ve Ferit'in birbirine yakınlaşması herkesi çok sevindirmiş oldu. Ve dizimizin yeni bölümlerinde daha da güzel aşk kokan sahneleri izleyeceksiniz. Ve herkesin istediği gibi muhteşem senaryo gerçekleşmiş olacak. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.